Bu bizim coğrafi işaretli ürünümüzdür abi. Yöresel bir lezzet.
Abi merhabalar. Kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Ali Osman Salim. Erzurum'dan katılıyoruz. Firmamızın ismi Erzurum Salim Gıda. Kendi yaptığımız yöresel ürünlerimizi Kars Festivali'ne getirdik. İsterseniz kısaca ürünlerimizden bahsedeyim size.
Buyurun abi.
Burada yöresel civil peynirimiz var. Bunlar bizim kendi ürünlerimiz. Bu salamura olan olmuş hali. Burada köy tipi yağlı peynirimiz var. Dediğim gibi bunlar hep bizim kendi ürünlerimiz. Erzincan'dan tulum peynirimiz var. Bu da Erzincan tulumu. Bunu deriye basıyorlar. Böyle deri olacak şekilde. Erzurum'umuzun güermiş peyniri var. Böyle vakumlu civilimiz var. Çivil peyniri tuzlayıp vakum yapıyoruz. En özel ürünümüz budur. Erzurum peynir helvası. Bu da coğrafi işaretli bir ürünümüzdür.
Nasıl, neden yapılıyor abi? Anlatabilir misin?
Bu taze civil tereyağı, kaymak, unla yapılıyor. Yani eskilerden gelen yöresel bir lezzet. Tatlı da değildir, çok tuzlu da değildir.
Biz Çıldır Köylü Pazarı firmamızın ismi. Çağlar Ateş ben. Firma sahibiyim. Ürünlerimizi fuarda tanıtıma geldik. Gereğince tattırıyoruz herkese.
Neler getirdiniz abi?
İkramlarda bulunuyoruz. Burada Kazman dutumuz var. Kazman açmamız var. Kars köy beyaz peynirimiz var. Kars'a özgü çeçilimiz var. Küflü peynirimiz var. Çok meşhurdur bu. Kars'a özgüdür. Kars ve Erzurum yöresine özgüdür.
Yani çetil peynir dediğimiz.
Tabii keçinin küflüsüdür bu. Böyle tulumda deride olan peynirlerimiz var. Onlar da Kars'a özgü peynirlerdir. Kars'ımıza özgü gravyerimiz var. Ortalama 23 kilo sütten 1 kilogram gravyer çıkıyor. Küçük bir parçası bile bir bardak sütten fazla bir proteine sahiptir. Yöresel helvamız var. Taze kaşarımız var, kendi üretimimiz. %100 doğal ve %100 tam yağlıdır. Gıda boyası ve herhangi bir katkı içermez. Tamamen doğal üründür. Tereyağımız var, yayık tereyağı. Hani fabrikasyon değil, tamamen köy evlerinde yapılmış üründür. Küflü çeçilimiz var.
Tabii en önemlisi de sarı yağımız da var orada, değil mi?
Evet, sarıyağımız da var tabii. Sarıyağımız, tereyağını eriterek yapıyoruz bunu. Tereyağının içindeki atık maddeyi alıyoruz. Tamamen saf %100 yağ oluyor. Hani iyi olması için de bunun belli bir derecede yavaş yavaş donması gerekiyor. Şu görünüm alması için, boncuk boncuk olması için. Hani tabii tomurcuk tomurcuk deniliyor, işte boncuk boncuk.
Tomurcuk tomurcuk dediğimiz olay değil mi? Evet.
Bu şekilde de bir sarı yağımız var. Yöremize özgüdür. Herkese afiyet olsun.
Efendim öncelikle Lider Haber Ajansı'na çok teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün Kars 2. Peynir Festivali'ndeyiz. Bu Tanıtım amaçlı geldiğimiz bu peynir festivalinde kendi üretimlerimizi, kendi ürettiğimiz kaşar peynirimizi, çeçil peynirimizi, beyaz peynirimizi, gravyer peynirimizi hem tattırıyoruz hem de satışını yapıyoruz.
Merhaba, ben Doğan Sunar. Batman'dan geliyorum. Gümüşörgü Peynircilik. Bizim peynirimiz Muş'tan, Diyarbakır'dan, Mardin'den, Siirt'ten, Van'dan geliyor. Erzincan'dan geliyor. Malatya'dan geliyor.
Neler getirdiniz abi? Ne var şu an burada?
Mesela abi örgü peyniri var. Diyarbakır Muş'a aittir. Ve bu da lavaş peyniri. Bu da Diyarbakır'a aittir. Ve bu da koyun peynirleridir. Siirt'e aittir abim bu da. Bu da Muş Diyarbakır karışıktır abi. Bu da Malatya'dan çiftlikten getiriyoruz abi. Konya peyniridir abi.
Konya.
Bu da Diyarbakır peyniridir. Bu da Diyarbakır Silvan peyniridir. Bunlar Erzincan. Bu da Erzincan tulum peynirleridir. Üç çeşitlerimiz.
Bunlar tulum peyniri değil mi?
Evet, tulum peyniridir. Ve bu peynirimiz de Siirt'in tulum peyniridir. Özel yapımdır.
Bunlar böyle bidona mı basılıyor?
Evet, bidonla basılıyor. Bu da bizim Batman'ın özel yapım bidon peyniri. Tulum peyniridir. Tulum peyniri.
Öncelikle merhabalar. Ben Aydın Göksu. Iğdır'dan geliyorum. Hasmandıra'yı temsilen buradayım. Şöyle ürünlerimiz var. Hasmandıra eski kaşar. Tereyağımız var. Göbek kaşarımız. Böyle Hasmandıra kelle kaşarımız. Ürünlerimiz tam yağlıdır. Yoğurdumuz bulunmakta. Tam yağlı yoğurdumuz, kaymaklı. Tam yağlı dediğimiz şöyle sarı renkli oluyor. Tam yağlı. Yarım yağlısı da var kaşarın. Beyaz renkli oluyor, biraz daha açık renkli oluyor.
Bu tam yağlının yani tadı daha mı farklı oluyor?
Daha farklı oluyor, daha yumuşak oluyor ve böyle ağızda eriyen bir tat bırakıyor aynı zamanda.
Merhabalar, biz Ayrancı Karaman'dan geliyoruz. İsmim Aslı, gıda mühendisiyim ben. Mehmet Sandal firması olarak, şahıs firması olarak geliyoruz. Peynir fuarına biz de kendi yöresel peynirimiz olan Divli Obruk peynirini tanıtmaya geldik. Ve onun yanında 7-8 tane çeşit peynir ve yoğurt çeşitlerimiz bulunmaktadır. Ürünlerimizden bir tanesi Divli Obruk peynirinde yaptığımız peynirimizdir. Kendisi %100 koyun peynirinden, sütünden olmaktadır. Tam yağlıdır. Koyun derisi kullanılır. 6 ay olgunlaştırılır. Mağaramızın derinliği 50, genişliği 150 metredir. Yaklaşık olarak 4 derece 85 ile 96 nem arasında değişmektedir kapasiteye göre. 6 ay olgunlaştıktan sonra mağaradan çıkışı yapılır. Daha sonra tüketime sunulur peynirimiz. Daha sonra inek deri tulum peynirlerimiz var. Bunlar da tam yağlı olarak geçiyorlar yine aynı şekilde. Bunlar buzhanede, soğuk havada olgunlaştırdığımız peynirlerimiz.
Eritme bez peynirimiz var, natürel bez peynirimiz, inek tereyağımız, olgunlaştırılmış tam yağlı inek peynirimiz, koyun yoğurdumuz, işte lor peynirimiz var, süt reçelimiz var. Bu şekilde ürünlerimiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.